Merhaba Yengeç Burcu, hoş geldin. Niyetini bakalım, bir gözün önünden, bir kalbin önünden geçir. Falına bakacağım. Yeni bir fal. Lafı uzatmadan başlıyorum. İki balık burada öpüşüyor. Şimdi bu iki çifte kısmet, çifte kumrular gibi olacağım biri var. Çifte kısmet bulacağın bir şey var. Yaşanacak olan bir şey de iki kere şanslı sayılacak gibisin. Bir kere değil, iki kere şanslı sayılmak. Yani hem şuradan yırttım hem şöyle oldu gibi. Anlatabildim mi? Kıl payı kurtarılan şeyler var. İçine bakalım. Gönlünü de bayağı bir karartmışsın, bakar mısın? Niye canını sıktın, niye bu kadar umutsuzlandın ben de bilmiyorum. Ama yavaş yavaş bak aşağı, yani dışına dökemedik bu görüntüleri. Odaklasın da canım. Kendinden geçti telefon. Odaklamıyor da. Şimdi düzelttim. Nerede kal? Dışına dökemedik ama bu sefer de içine süzülüp aydınlanmalar başladı. Demek ki iç huzuru önce kendin bulmaya çalışacaksın. İçindeki o düğüm veya karmaşaları önce kendin bir halledeceksin yani. En azından meyilli olacaksın. Yani şunu bir düzelteyim. Dur bakalım nerede ayarım bozulmuştu. Bir o ayara bir el atayım. Bir fabrika ayarlarıma döneyim diyorsan dönüyorsun. Sonra bir kelebek ibikleri gibi, kelebek antenleri gibi. Ondan sonra salyangoz antenleri gibi. Bak. Antenler dışarıda. Alıcı olmak var. Yani antenler dışarıdaysa alıcısın. Çevrende bazı yerlerde ne olup ne bitiyor bunların farkına varacaksın. Belki gizli bir gündemin farkına varmak. Ama şöyle bir şey de var ki ekstradan sezgileriniz kuvvetleniyor bir kere. Bunu söyleyelim.
Çantayı toplamış bir yere gitmeye çalışıyorsun. Yanında biri de gelmeye çalışıyor. Bu ara yani farklı şeylerden korkuyor da olabilirsin. Alıcı olmaktan korkuyor da olabilirsin. Her şeyle uğraşmak birazcık bu yani detaylı, titiz bir yapı ortaya çıkabilir. Yani ben şunu şunu öğrenmek istemiyorum mesela. Çünkü çantanızın üstünde çıktı bak, şu sensin çantanın üstünde. 7 rakamına bakıp korkanlar var. Yani ben şunu şöyle istemiyorum. Ben acaba şunu öğrenirsem canım sıkılır mı? Bunu böyle yaparsam olur mu? Öğrenmek güzel. Her yani isterse bir gerçek olsun bu. Yani gerçek bazen sıcak, bazen de soğuktur. Ama böylece dengeye geleceksin. Korkma, devam et yoluna. Gidebildiğin yere kadar git. Sonrasında güzel sıçrayışlar var. Güzel sıçrayışlar var. Ben bir de ne gördüm biliyor musun? Sana kuş geliyor hızıyla. Arkadan bir insan silah çıkartmış, bu kuşu vurmaya çalışıyor. Yani şimdi bu kötü mü? Hayır. Aslında hani silah da haberdir. Ama hani bir noktada o etkinliği yani sana 3 günde gelecekken 5 günde gelebilir. Fakat burada ne var? Burada şu var. Yani kuş sen değil de o kişiye ben haber vereceğim. Sen çeneni kapa dermişçesine böyle bir şey var. Sen tehdit unsuru olarak algılayabilirsin. İşte şu kişi engelledi, şu kişi şöyle yaptı. Hayır. Hiç öyle düşünme. Yani bir şeyin zaten olacağı varsa olur. Bir şeyin olmayacağı varsa istediğin kadar zorla kapıları kır, kendini yak, dök, biç olmaz. Onun için relax canım benim. Yani kafayı çok takmıyorsun. Kocaman bir dudak var. Yatıyorsun. Dudak da müjde demek. Bayrak var hemen üstünde. Sallanıyor filama gibi. Şimdi ağzından duymak istediğin, birinin ağzından duymak istediğin bir şey var. Seni özgürleştireceğine inandığın bir şey var. Seni rahatlatacağına inandığın bir şey var. Belki bir dondu geri geldi telefon sanki.
Belki bir resmi kurumdan, bir yerden bir şey bekliyorsun. Bu aralar şansın açık çıkmış. Senin değerlendirmelerin dış gözlemci olarak yanlış olabilir. Buna dikkat çekiyorum. Topluluklara karışıyorsun. Buna kadar insan, buna kadar kalabalık. Bir de düşün bakalım hangisi senin için bir şeyler yapabilir? Hangisi senin gerçek dostun? Hangisi senin amacına hizmet ediyor? Bunları düşünür, düşünür ve genel temizlemeyi yaparsan iyi olur. Sahte yüzlü insanlardan uzak dur. Bazılarının elinde bıçak, kılıç bir şeyler var. Ama sen bir toplu ortama katılacaksın da ya bir sıraya geçmişsin. Bir kuyruk. O kuyrukta en başı sen çekiyorsun. Yani belki de canım benim bir şeye mülakata katılacaksın. Bir şeye katılacaksın. Burada ilki oynaman bazen sorun olabilir. Yani ilk sıradayım falan. Panik yapma, sıkıntı yapma. Bazen avantajlı, bazen dezavantajlı duruma düşürür ilk sırada olmak ama senin avantajına durumlar vardır inşallah. Kendine iyi bak. Falını yorumlamış bulunmaktayım. Yani ne diyelim, dermansız dert aratmasın Rabbim. Hoşça kalın canım.